Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere evde çilekli milkshake nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Hadi isterseniz hemen başlayalım. İlk olarak bardaklarımızı süsleyeceğiz. Bunun için bir tabağa biraz süzme bal aldım. Önce bardağın ağız kısmını oraya batırıyorum. Ardından gıda boyası ile renklendirdiğim toz şekere batırıp bardaklarımı süslüyorum. Ve içerisine de meyveli soslardan birkaç damla damlatıp o şekilde bardaklarımı hazırlayacağım. Çilekli milkshake için yaklaşık bir tabak çileği dondurucuda güzelce dondurdum. Onu blenderın içerisine alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Şimdilik 1 su bardağı kadar süt ilave ediyorum. Ve 2 yemek kaşığı kadar çilekli dondurma ekleyip bütün malzemelerimi blenderdan geçireceğim. Çilekli dondurma yerine vanilyalı dondurma da kullanabilirsiniz ve şeker miktarını da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıca şeker yerine bal da kullanabilirsiniz hazırladığımız bu çilekli milkshake tarifinde. Bütün malzemeler pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçiriyorum ve ardından 2 su bardağı kadar daha süt ilave edip çilekli milkshake'i tamamlayacağım. Hazırladığımız çilekli milkshake'i şimdi süslediğimiz bardaklara paylaştırıyorum. Yaz aylarında ferahça tüketebileceğiniz hem meyveli hem şekerli oldukça hafif bir içecek oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İster çilekle, ister frambuaz ya da böğürtlenle hazırlayabilirsiniz. Ama en çok yakışan hangi meyve derseniz bence kesinlikle çilek oluyor. Milkshake'leri bardaklara aldım ve üzerini de biraz krem şanti ile süsledim. Gördüğünüz gibi artık içeceklerimiz servis için hazır. Hem görüntüsü muhteşem, çok şık hem de çok ama çok lezzetli oluyor. Özellikle çocukların bayılacağı, büyüklerin ise severek içeceği bir yaz içeceği. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve hazırladığım milkshake tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, bu güzel tarifi denerseniz eğer denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.